Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta ikinci halka arz olan C V K Madenciliğin halka arz analiz videosuyla karşınızdayız. Gelin hep birlikte bu güzide şirketi inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar satış fiyatı yüz beş lira. Gayet ciddi bir rakam. Yani, e, normal halka arzlarının, yani alışık olduğumuz halka arzların biraz üzerinde. E, bu talebi bir miktar e, törpüleyecektir diye düşünüyorum. E, arz büyüklüğü sekiz yüz seksen iki milyon. Dağıtım yöntemi bireysele eşit arkadaşlar. Aracı kuruma Tera Yatırım önderlik ediyor. E, işlem kodumuz C V K M D olacak. Talep toplamı iki gün sürecek. Lot sayısı sekiz milyon dört yüz bin. Burada lot sayısının düşük olması zaten fiyatın yüksekliğiyle e, sirayet etmiş. Lot sayısının düşük olması olumlu bir şey arkadaşlar. E, halka açıklık oranı yüzde yirmi olacak. Belli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. Bir sonraki yansıda listeyi görebilirsiniz. T bir T iki kullanılamıyor. E, katılım endeksi kriterlerini arkadaşlar karşılıyor. Bu konuda hassasiyet olanlara da duyurulur. Listede arkadaşlar kendi kurumunuzu inceleyebilirsiniz. Videoyu durdurup. Ben yine Yapı Kredi'yi bu sefer göremiyorum. E, Koza'da vardı, burada yok. E, diğerleri var gibi arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz listemizi. S P K harz ila, e, halka arz ilanına bakalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı Koza gibi e, yedi milyon adetlik bir bedelli sermaye artırımı var. Normal şirkete kalan kısım. Yani yedi yüz otuz beş milyonluk kısım şirkete kalıyor. Aslan payı şirkete. Bu çok olumlu. Mevcut pay satışında da bir milyon dört yüz bin adet, yani yüz kırk yedi milyonluk bir ortak e, ortağın alacağı olacak. Bu tamamen kendi tasarrufunda buradaki kullanım alanı. Yani biz şirkete kalan kısma odaklanalım. Gayet iyi bir rakam arkadaşlar. Burası pozitif diyebilirim. Şirket hakkında kısmına baktığımızda arkadaşlar ya yüzde yüz yerli olarak kurulan bir şirket. Ee, geçmişte başladığı işte kromla başladığı macera sonrasında kurşun, çinko, bakır e, şeklinde devam ediyor. Son dönemde de altına sirayet etmiş durumda ki zaten halka arzın sebeplerinden bir tanesi de bu altın rezervi diyebiliriz. Detaylarını ilerleyen slaytlarda bakalım. Burada doksanlı yıllarda başlıyor. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde krom zenginleştirme tesisiyle atılıyor. Sonrasında arkadaşlar otuz yıllık serüvende de e, kademe kademe belli yıllarda e, büyük atılımlarla işler değişiyor. iki bin on ikide bakın Kalkım'da kurşun çinko e, flotasyon tesisinin devreye alınması bir dönüm noktalarından bir tanesi. Yine iki bin on birde Hayri Ügelman A Ş'nin C V K Madencilik bünyesine katılması yine e, en büyük olaylardan ikincisi diyebiliriz. Bir de e, sarı alanda altın sahasında arama faaliyetlerine başlanması. Zaten e, birazdan da bunun detayına gireceğiz. Şöyle bakalım. E, burada gördüğünüz gibi e, C V K Krom Maden Sanayi A Ş Anonim Şirketi kuruluyor ilk başta. Sonrasında işte, e, Çanakkale'de başlıyor faaliyetlerine. Mevcut ünvanına iki bin on birde ulaşıyor. Ee, ana faaliyet konusu olarak da krom, mermer, traverten, kurşun, çinko, bakır ve manyezit, manyezit cevherlerin üretilmesi, pazarlanması ve satışı olarak belirlenmiş. Burada, e, Balıkesir kısmında arkadaşlar altın ve gümüş madeni lisansı var. Bu kısım önemli. Yine, e, bu maden lisanslarının alış satışı da arkadaşlar faaliyet alanları içerisinde yer alıyor. iki bin yedide bir sermaye artırımı olmuş. iki bin on birde sermaye artırımı, iki bin on ikide yine sermaye artırımı, e, yaşamış arkadaşlar üç kere. Yine iki bin on ikide, e, Çanakkale'de kurşun çinko maden ocakları kuruluyor. Yıllık üç yüz bin ton besleme kapasiteli kurşun çinko flotasyon tesisi yanı sıra bir de atık barajı inşa ediliyor yanına. Onlar da depolanıyor. Ee, devam ettiğimizde burada Çanakkale Yenice Kalkınma Bölgesi'nde kurşun çinko maden ocaklarının kapasitesini arttırıcı çalışmaların yanı sıra ekstra arkadaşlar İzmir Bayındır bölgesinde kurşun çinko ve Balıkesir İvrindi Sarıalan bölgesinde altın madeni yatırımları değerli madenler alanında işletme ruhsatı portföyünü zenginleştirmeye devam ediyor. Burada, e, Hayri Ögelman Madencilik A Ş demiştik az önce. Bu şirketin yüzde seksen altı nokta yirmilik hissesinin sahibi, e, konumundaydı. Sonrasında arkadaşlar geri kalan kısmı da yüzde on hissesine sahip Daxport International Limited firmasının hisselerinin tamamında şirket tarafından satın alınıyor. Böylelikle yüzde doksan altı seviyesine geliniyor. yüzde üç yetmiş dokuzda Hüseyin Çevik ile ortaklık halihazırda devam ediyor. Burada da e, Balıkesir arkadaşlar bu sarı alanda e, rezerv tespiti tamamlanmış altın ve gümüş lisan, e, madeni lisansı bulunuyor. Şimdi bu halka arzın amaçlarından bir tanesi bu tespiti yapılmış altın rezervlerinin çıkarılması işlemleri. Tabi bu işler böyle çok hızlı olmuyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kampüs alanı inşa edilmiş iki bin dört yılı, yıl, iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar atık havuzu ve üretim testlerinin tamamlanması ve iki bin yirmi beş yılı içerisinde ilk üretimin başlamasını, e, akabinde de yıllar itibariyle üretimin artırılarak devam etmesi planlanıyor. Yani şunu anlatıyorum. E, bu halka arzı ki hususta evet çok güzel bir halk, e, altın madeni var. Altın rezervi tespit edilmiş. Bu altın rezervinin çıkarılmasına ilişkin bir aslında halka arz. Ama buradaki husus şu. Hemen olan bir olacak bir husus değil. Yani bugün iki bin yirmi üçteyiz. Aslında iki bin yirmi beşte e, bilançolara yansımaya başladığını göreceğiz. Dolayısıyla e, erken fiyatlanır mı? Evet, fiyatlanabilir. Rezervin kalitesine ve e, miktarına göre. E, bu konuda uzun vadeli pozisyon almak isteyenler için e, bebek şirketlerden bir tanesi diyebilirim maden alanında.
Gördüğünüz gibi harita olarak baktığınızda e, konuşlu olduğu alanlar burası. İstanbul merkez olmak üzere Çanakkale, İzmir, Balıkesir ve Bursa'da arkadaşlar faaliyetlerini yürütüyor. Krom cevheri. Burada kromda arkadaşlar e, şu kısım önemli. Bakın e, ülkemizin krom cevherlerinin meteoroloji, meteorolojik kalitesinin önemi ülkemizde çıkarılan krom cevheri yüksek kalitesinden dolayı e, F C R üreticileri tarafından tercih edilmekte ve piyasalarda aranılmaktadır. Yine e, Metal Bulletin ve Rhines Note'un e, gibi sektör yayınlarında Türk cevherinin fiyatı ayrı ve daha yüksek olarak belirlenmektedir. Ayrıyetten arkadaşlar bir de Çin'de birçok firma daha rahat ve randımanlı üretim yapabilmek için diğer ülkelerden ithal ettikleri krom cevherinin içerisine Kazakistan ve Türk cevherlerinin belli oranlarında karıştırılmaktadır. Bu aslında arkadaşlar krom cevherinin ee, krom cevheri çıkaran bu şirketi e, daha da değerli kılıyor gözümüzde. E, bu kısmı unutmayın, krom kısmını. Kurşunda da aynı şekilde. Kurşunun da arkadaşlar kullanım alanı itibariyle biliyorsunuz e, inşaat, işte nükleer enerji, radyasyon yalıtımları, e, yeraltı haberleşme kablo izolasyonu, mühimmat yapımı, yani savunma sanayi başta olmak üzere e, burada da böyle bir e, kısım var. Çinko biliyorsunuz, Çinko'da da aynı şekilde e, pres döküm sanayileri, otomobil üretimi, e, nitelikli gümüş, gümüşleri gibi belirli lehimlerin alaşımlarında elektropozitif maden olarak levhaların kaplanmasında pirinç, galvaniz, bakır, alüminyum, magnezyum gibi metaller oluşturan çeşitli alaşımların içinde birçok ürünün ham maddesi. Yani çinko bu kısım da bence önemli. Ancak şuraya alt kısma baktığınızda burada asıl hasılatın kromdan geldiğini görüyorsunuz. Bahsettiğimiz üzere çinko'da yüzde yedi nokta dokuz, kurşunda yüzde altı nokta iki, manyezit'te halihazırda iki bin yirmi iki itibariyle sıfır, diğer yüzde dokuz nokta dokuz olarak belirlenmiş. Yani burada aslan payımız arkadaşlar kromdan geliyor. Şirket hakkında kısmına baktığımda burada arkadaşlar çalışan sayısında bir azalma görüyorum. Yani Çanakkale'deki işletmede dahil, işte diğer işletmelerde olsun. Yani olay çok böyle yüksek seviyelere, genel toplama şöyle baktığınızda bakın yüz yirmi dörtten doksan beşe, oradan da seksen altıya düşmüş durumda otuz bir Aralık iki bin yirmi iki itibariyle. Yine bu tarafta Hayri Ögelman tarafında yine aynı şekilde iki yüz on dokuzdan yüz otuz beşe düşmüş durumda. Ee, personel grubu yeraltı ve yerüstü çalışan olarak ikiye ayrılıyor. Ayrılmış. Burada da gördüğünüz gibi e, yıllara tarihi bir düşüş görünüyor. Bu aslında arkadaşlar şirketin e, operasyon olarak aslında büyümediğini, tam tersine küçüldüğünü gösteriyor. Ancak gelen veriler ve satış rakamları bunu doğrulamıyor. E, dolayısıyla personel sayısının azalmasını teknolojik gelişmelere de bağlayabiliriz. E, o yüzden Yani diğer bilançolarda ve bu altın yatırımı ile ilgili e, alımları görmemiz lazım ilerleyen zamanlarda. Şimdi personel sayılarını desteklemiyor. Gelirlerde çok ciddi artışlar var. E, ondan bahsedeceğim. Evet, gelelim dönem varlıklara. Dönem varlıklarda görüyorsunuz ciddi bir artış söz konusu. Toplam varlıklarda da e, iki kat bir artış. Aslında daha fazla olabilirdi. Çünkü bu dönemde e, konu e, çok daha büyük artışları gördük biz. Kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar hiç artmamış. Harika bir şey. Yine uzun vadeli yükümlülükler de e, çok öyle keskin yüksek artışlar görünmüyor. Bunda da bir sıkıntı göremedim. E, burada net borç öz kaynak oranı arkadaşlar gerçekten çok düşük. Yani şirketin aslında temeli sağlam. Yani benim gördüğüm şirketin temeli çok sağlam. İşletme sermayesi arkadaşlar e, halihazırda mevcut. on iki aylık e, yükümlülükleri karşılamaya yetiyor. Yurt içi, yurt içi ve yurt dışı satışlar e, olarak baktığımızda şurada hasılat kısmına şunu göreceksiniz. Bakın iki bin yirmide sıfır olan yurt içi hasılat iki bin yirmi ikide sekiz yüz yetmiş bir milyona gelmiş. Gerçekten harika. Yani yurt dışı bacağı e, bu, bu şekilde devam ettirilebilir mi? O da ayrı bir durum. Yani ona da bakmamız lazım. E, ama veriler güzel görünüyor arkadaşlar. Genel yönetim giderlerine baktım. Burada acaba içerisinde bir şey mi var diye e, detaylı baktım ama herhangi bir sıkıntı yok. Personel gideriymiş. E, esas faaliyet karı da dört yüz yirmi milyon seviyesine gelmiş. Bakın kırk sekizden dört yüz yirmi milyon seviyelerine gelmiş. Net dönem karı da gördüğünüz gibi yirmi yedi milyondan üç yüz otuz bir milyona kadar gelmiş. Yani arkadaşlar ben e, yurt dışı satışları olarak şurayı şurayı gerçekten e, değerli buldum. Devamı gelecek mi diye de açıkçası çok meraklıyım. Yani ilk bilançoda da bu kısma özellikle bakacağım. E, brüt kar marjı gördüğünüz gibi gayet iyi. Brüt kar süper. Her şey çok iyi. Yani benim gördüğüm şu anda çok iyi arkadaşlar. Özellikle zaten burada satışların bu şekilde olması e, karları da ciddi oranda arttırmış görünüyor. Halka arzın gerekçesine baktığınızda normal e, şirket e, bilinirliğini arttırmak, e, şeffaflık ve sürdürülebilirlik ilkelerini e, daha güçlü şekilde uygulanmasını hedefliyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Sermaye artırımı yoluyla otuz beş milyon T L'den e, kırk iki milyona artırılacak. Burada e, adet olarak söylüyorum. E, yedi milyon T L'lik B grubu hamile yazı payları satışından halka arz maliyeti düşürüldükten sonra yüzde otuzu yeni maden ruhsat lisanslarının alımında, ve işletme sermayesi olarak, yüzde yetmişlik kısmı ise maden ruhsatı şirket adına kayıtlı Balıkesir Sarıalan bölgesindeki altın madeni sahasında kurulacak olan üretim tesisinin finansmanında kullanılacakmış. Yani gördüğünüz gibi fonun tamamı arkadaşlar e, esas faaliyet alanına ayrılmış durumda. O yüzden ben e, çok iyi gördüm açıkçası. Tahsisat oranlarına baktığımızda yüzde yetmişlik kısmı bireysel yatırımcılara, yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış. yüzde beş kendi şirket çalışanlarına, yüzde on beş yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde on da arkadaşlar yurt dışı kurumsal yatırımcılara tahsis edilmiş. Ee, yani yurt dışında içinde olması beni ayrıca e, pozitif bakmamı sağlıyor diyebilirim. Taahhütler kısmı standart. E, ihraççı tarafından bir yıl süreyle ya da herhangi bir bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, ortaklık tarafından bir yıl süreyle e, payların artmasına yol açacak şekilde e, halka arza konu edilmeyeceği, sermaye piyasası mevzuatında da bir yıl süreyle sahibi oldukları şirket paylarını halka arz fiyatının altında bir fiyattan Borsa İstanbul'da satmayacaklarını beyan etmişler. İskonto oranına baktığımda arkadaşlar burada biliyorsunuz sürekli anlatıyorum. İndirgenmiş nakit akımları analizine göre ve benzer şirket çarpanlarına göre e, belli oranlarda alınıyor. Burada yüzde elli yüzde elli alınmış. Şimdi burada bir, bir fark gözümü e, yani dikkatimi çekti, gözüme çarptı. Bu farkın içerisine girdiğimde benzer şirket çarpanları kısmı e, yurt içi ve yurt dışı olarak ayrılmış. Yurt içinde metal ve e, taş toprak e, kısmı, yani madencilik kısmı olarak alınmış. Yurt içi biraz yüksek kalmış, yurt, yurt dışı biraz yüksek kalmış, yurt içi düşük kalmış. Ya burada değerlemede bir hata mı var diye açıkçası baktım ama e, yok, yani gayet aslında stabil ve şeffaf alınmış. Sadece yurt, yurt dışı biraz yukarı çekmiş rakamı, öyle diyebilirim. Yani yurt dışı ortalaması işte dört milyar civarında, yurt içi ortalamaları üç milyar civarında. Ee, burada yani şirketin içsel değeri yüksek arkadaşlar. İndirgenmiş nakit akımları analizine göre şirketin borçluluğu vesairesi şirketin piyasa değerini yukarıda tutuyor diyebilirim. Halka arz iskontosu yüzde on yedi olarak belirlenmiş. Ee, yüz beş lira satış fiyatı. Şimdi genel itibariyle baktığımızda e, biliyorsunuz e, burada benzer şirket çarpanlarına bakarken de dikkatimi çekti. Çok fazla şirket de yok zaten. E, bildiğiniz gibi e, Koza Altın grubu var. E, Altın Yağ grubu var. E, yine Park Elektrik grubu var maden kısmında. E, bu kısımlar hariç çok fazla yok yani. E, bir elin e, beş parmağını geç, geçmiyor açıkçası maden tarafı. E, metal tarafı fazla ama metal tarafıyla burayı da çok fazla ben ilişkilendiremedim. E, dolayısıyla Borsa İstanbul güzel bir şirket kazanıyor diyebilirim. E, ben beğendim. E, hikayesini de beğendim. Yani altın madeniyle ilgili e, yapacakları için halka arzı oluyor diyebilirim. E, orada herhalde güçlü bir e, veri yakaladılar ki bunu çıkarmak için ciddi bir paraya ihtiyaçları vardı ve bunu da halka arz yoluyla e, yapıyorlar. Ben yani şirketin borçluk seviyesinde düşük olması, e, bilançolarının yurt dışı satışları itibariyle e, son dönemde ciddi yükselmiş olması, işte onun devamı gelecek mi? Biz yurt dışı satışını bir yıl olarak gördük, hani çok yüksek. Acaba bu yılda aynısı devam ediyor mu? E, ilk çeyrek bilançolarında göreceğiz. Ama ben beğendim arkadaşlar genel olarak şirketi. E, o yüzden katılacağım. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, bir önceki videomuzda Koza e, Polyester'in videosunun sonuna arkadaşlar genel bir değerlendirme e, kısmı koydum. E, o kısmını izlemeyen arkadaşlar varsa oradan genel değerlendirmeyi de izleyebilirler. Ayrıca çekmedim. E, bu videonun arkasına koymuştum. Hepinize e, teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için. Hala kanalımıza abone olmayan varsa abone olabilir. Instagram'da gitgide büyüyoruz arkadaşlar. yüz yetmiş dört bin seviyesine geldik. E, Twitter'da otuz dört bin otuz beş bin seviyesine geldik. E, bizi oralardan da takip ederseniz çok seviniriz. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.